Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Şimdi de gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Münih Güvenlik Konferansı çerçevesindeki genel kurul toplantısına katıldı. Azerbaycan ve Rusya ekonomik işbirliğini güçlendirmenin yollarını tartıştı. Azerbaycanlı çevrecilerin Laçın yolundaki protestoları 71 gündür devam ediyor. Saygılı dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Haber verdiğimiz gibi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 59. Münih Güvenlik Konferansı'na katılmak üzere Almanya Federal Cumhuriyeti'ni ziyaret etti. Devlet Başkanı Almanya Ekonomisi Doğu Komitesi İcra Direktörü Michael Harms ile Münih'te bir araya geldi. Görüşme çerçevesinde Alman firmalarının Azerbaycan'daki faaliyetleri için iyi koşulların oluşturulduğu, Alman firmaları ile başarılı bir deneyime sahip olduğumuzu ve ülkelerimiz arasında sanayi, ticaret ve ekonominin çeşitli alanlarında işbirliği ilişkilerinin varlığına dikkat çekildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Münih Güvenlik Konferansı çerçevesinde boru hattı hayalleri, gelecek için enerji güvenliği konulu yuvarlak masa toplantısına da katıldı. Daha sonra Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ile görüştü. Görüşmede Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi, barış anlaşması müzakereleri ve Brüksel barış süreci ele alındı. Devlet Başkanımız Münih'te ayrıca Avrupa Hahamlar Konferansı Başkanı Pinhas Goldschmidt, İsrail Devleti Savunma Bakanı Yoav Gallant, Irak Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani, Avrupa Yatırım Bankası Başkanı Werner Hoyer, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve AGİT Genel Sekreteri Bayan Helga Maria Schmidt'le bir araya geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mehriban Aliyeva Münih Güvenlik Konferansı çerçevesinde 18 Şubat'ta düzenlenen Dağları Aşmak mı Güney Kafkasya'da Güvenliği Tesis Etmek konulu genel kurul toplantısına katıldı. Münih Güvenlik Konferansı Başkanı Christoph Heusgen'in moderatörlüğünü yaptığı genel kurul toplantısına Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, AGİT Genel Sekreteri, Münih Güvenlik Konferansı Konsey Başkan Yardımcısı Helga Maria Schmidt de katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Genel Kurul toplantısında konuşması sırasında Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi konularına değinerek bu konuları tartışmak için çeşitli platformlarımız olduğunu ve bunlardan birinin Brüksel formatı olduğunu belirtti. Ayrıca Devlet Başkanı Ermenistan'ın yaklaşık 30 yıldır Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal ettiğini, uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve 27 yıldır Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını yerine getirmediğini ve bununla ilgili herhangi bir yaptırım uygulanmadığını vurguladı. Karabağ konusunda herhangi bir maddenin bulunması bizim için kabul edilemez. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 18 Şubat'ta Münih'te televizyon kanallarına verdiği röportajda bunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Münih'te gerçekleştirdiği üçlü toplantı sonrasında gazetecilere açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, asıl meselenin barış anlaşmasının uluslararası hukuk norm ve ilkeleri temelinde hazırlanması gerektiğini söyleyerek şunları söyledi. Bu husustaki görüşümüzü belirttik. Bizim verdiğimiz tekliflere 3 gün önce Ermenistan'dan yeni cevap teklifleri aldık. Şimdi onları inceliyoruz. İlk bakışta Ermenistan'ın pozisyonunda ilerleme var ama yeterli değil. Azerbaycan'ın pozisyonuna gelince bizim pozisyonumuz açık ve nettir. Dış güçlerin iç işlerimize karışmasına asla izin vermedik ve vermeyeceğiz. Bu görüşleri Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Münih'te düzenlenen Dağları Aşmak mı Güney Kafkasya'da Güvenliği Sağlamak konulu genel kurulun ardından Azerbaycan televizyon kanallarına verdiği röportajda söyledi. Azerbaycan'ın tutumunun kapalı toplantılarda ve resmi açıklamalarda da dile getirildiğini vurgulayan Devlet Başkanı şunları söyledi.
Bugün Dövlət Katibi Blinkenin təşəbbüsü ilə keçirilmiş tədbirdə də ifadə eləmişəm. Biz haqqın, ədalətin tərəfdarıyıq. Daxili işlərimizə kənar qüvvələrin qarışmasına heç vaxt imkan verməmişdik və imkan verməyəcəyik. Qarabağ Azərbaycandır. Bunu mən müharibədən əvvəl demişəm. Bugün bunu təkcə mən yox, bütün dünya nəinki deyir və görür.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Azerbaycan ve Ermenistan'ın barış anlaşmasının imzalanması yolunda önemli ilerleme kaydettiğini vurguladı. Açıklama Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price tarafından geldi. Ned Price, Antony Blinken'in 18 Şubat'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Münih'te yaptığı görüşmede her iki tarafın da son aylarda barış anlaşması yönünde önemli ilerlemeler kaydettiğini ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in Brüksel'de tarafları kabul etme önerisini vurguladığını söyledi. Ned Price, ABD Dışişleri Bakanı'nın taraflara bölgede ulaşım yollarının açılması için çalışma çağrısında bulunduğunu kaydetti. Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı personelinin de bulunduğu Türkiye Afet ve Acil Durum Yönetim Koordinasyon Merkezi'ne geldi. Bakan Süleyman Soylu, merkezde yaratılan koşullarla tanıştı. Süleyman Soylu'ya şartlar hakkında bilgi verildi. İçişleri Bakanı Azerbaycan'ın arama kurtarma ekibine çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatı ile Türkiye'de bulunan Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı arama kurtarma ekibi, kardeş ülkede meydana gelen şiddetli depremin sonuçlarını ortadan kaldırması ve arama kurtarma operasyonlarını sürdürmektedir. Olağanüstü Haller Bakanlığı'ndan verilen bilgiye göre Azerbaycanlı arama kurtarma ekibi Kahramanmaraş ve Hatay illerinde gerçekleştirdikleri arama kurtarma operasyonları sonucunda toplam 53 kişi enkaz altından kurtarmıştır. Azerbaycan Ekonomi Bakan Yardımcısı Elnur Aliyev başkanlığındaki heyetin Rusya ziyareti çerçevesinde bir dizi görüşme gerçekleştirildi. Rusya Ekonomik Kalkınma Bakan Yardımcısı Dmitri Volvaç'la yapılan görüşmede Azerbaycan-Rusya ekonomik ve ticari ilişkilerin mevcut durumu ve genişleme yönleri ele alındı. Azerbaycan heyeti Rusya ziyareti kapsamında Kazan'ı da ziyaret etti. Heyet, Rusya Federasyonu Tataristan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov tarafından da kabul edildi. Görüşmede Azerbaycan'ın Rusya Federasyonu'nun farklı bölgeleriyle karşılıklı yarar sağlayan işbirliği vurgulandı. Tataristan'la sanayi, inovasyon, küçük ve orta ölçekli işletmeleri destekleme ve diğer alanlarda ilişkilerin geliştirilmesi için geniş fırsatlar olduğu kaydedildi. Azerbaycan ve Macaristan hükümetleri arasında Ekonomik İşbirliği Karma Komisyonu'nun Budapeşte'de düzenlenen 9. toplantısında Azerbaycan heyetinde Devlet Şehircilik ve Mimarlık Komitesi de temsil edildi. Toplantıda bir dizi konu ele alındı. Ülkeler arasında görüşmenin sonuçlarına ilişkin protokol imzalandı. Karma Komisyonu'nun 9. oturumu çerçevesinde Azerbaycan-Macaristan İş Forumu da düzenlendi. İş forumuna Azerbaycan'dan 26 ve Macaristan'dan 61 firma olmak üzere 87 firma katıldı. Forumda ayrıca iki ülke iş çevreleri arasındaki işbirliğinin geliştirilmesinin komisyonun ana hedeflerinden biri olduğu vurgulanarak Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan topraklarında sürmekte olan kapsamlı inşaat çalışmalarına Macar iş adamlarının da gösterdiği ilginin önemi vurgulandı.
Azerbaycanlı çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleriyle aktivistlerin Rus güçlerinin geçici olarak konuşlandırıldığı Azerbaycan topraklarındaki madenlerin yasa dışı işletilmesinin önlenmesi talebiyle başlattığı protestolar 71 gündür devam ediyor. Eyleme katılanların talepleri ilk günden beri olduğu gibi değişmedi. Eyleme katılanlar günlerdir yüksek azim ve kararlılık gösteriyor. Ayrıca protestocuların toplandığı alandan geçen yolda serbest dolaşıma engel bir durum yok. İnsan amaçları için yol tamamen açıktır. Belirtelim ki Rus unsurların komutanlığıyla varılan mutabakat sonucu Azerbaycan Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı'na bağlı Emlak İşleri Devlet Hizmeti ve Azergold şirketinin uzmanlarının Kızılbulak altın madeni ile Demirli Bakır madenlerine girişi bölgedeki Ermenilerce engellenmiştir. Bu durum üzerine Azerbaycanlı çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleriyle aktivistler madenlerin yasa dışı işletilmesinin önlenmesi talebiyle 12 Aralık 2022'de Laçın yolunun Şuşa şehrinin yakınlarından geçen kısmında Rus güçlerinin kontrol noktasında protesto gösterisi başlattı. Değerli dinleyiciler, ana haber bülteni sona erdi.